Arkadaşlar bugünkü işlemimizde bir tane Volvo V kırk far var elimizde ve içi e, su almış. Su alan yerleri birkaç yer e, testimizi yapmaya gerek kalmadan açıklığı gördük, fark ettik. Ayağında ve kırıklık var. Şu üst ayağında bir kırıklık olayı var. E, şunları kaynağına yapacağız. Komple yeni cam e, istemiyor müşteri. E, bunları kaynak yapıp su almasını engellememiz kafi diyor. E, bunun içi su almış. Yeterince bayağı bir su almış. E, almaya devam ediyor. Ama bunu kurutmamız için herhangi bir dış kısmında herhangi bir açıklık yok. Herhangi bir e, hani açıp havayı sıcak havayla kurutma ihtimalimiz yok. Bunu tek yapmamız gereken camını söküp kurulamasını yapıp temizliğini yaptıktan sonra tekrar montajını yapmak. Başka da bir işlem yapılacak bir işlemi yok. Tek çaremiz o. E, buna başlayacağız. E, V kırk iki bin on yedi L E D'li far farımız. E, işlemde de F yirmi far camı videom var. Onda e, aynı şekilde anlatmıştım açılışını. Ondan tekrar bakıp e, yapmak isteyen arkadaşlar, açmak isteyen arkadaşlar oradan açılışını yapabilirler. E, tekrar görüşmek üzere diyorum. Bittikten sonra e, şu çatlak kalacak. Arkadaşlar çok zordu. Hakikaten eziyetti. Zulümdü. Ne derseniz deyin. Açması. Şurası kırık olması ekstra bir e, camı patlatmamak için daha itina gösteriyorsunuz. Hakikaten zormuş. Volvo V kırk ben, ben de ilk kez açtım. E, şu mastikleri şimdi temizlemesini yapacağız. Temizlemezsek olmaz. Bunları temizlemek de hakikaten çok meşakkatli, zor bir iş. İnşallah bakalım. Bitince tertemiz kurulamış olacağız. Arkadaşlar işlemimiz tamam. Ee, ilk başta söylediğim gibi bunun arka kısmında komple L E D'li far olduğundan dolayı V kırk Volvo V kırk iki bin on yedi L E D'li far ee, olmadığından, arka tarafından herhangi bir ampul girişi, herhangi bir e, açık kapak yeri olmadığından dolayı beyin kısmı bile kapalı. Ee, olmadığından komple camı sökmeniz gerekiyor. Söküp kurulayıp temizleyip tekrardan yerine montajını yapmanız gerekiyor. Ee, bu işlemde aynı şekilde sakız mastikle camın montajını yaptık ve yaptıktan sonra garanti olması bazında birkaç yerinden zımbalama işlemi yapıyoruz ki e, sıcağı gördüğü zaman atma yapmasın, ne olur ne olmaz diyerekten. Bu müşterimize de hayırlı olsun inşallah. Güzel gün.